İstanbul Beykoz'da kullandığı otomobiliyle çarptığı motosikletteki 17 yaşındaki Batın Barlas Çeki'nin ölümüne, Yavuz Selim Öztürk ile Muammer Kızıl'ın yararlanmasına neden olduğu iddiasıyla 2 yıldan 15 yıla kadar hapis cezası istemiyle yargılanan Fatıma Zehra Kınık Demir ilk kez 30 Ekim'de hakim karşısına çıktı. İstanbul Anadolu Adliyesi 8. Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki duruşmada, mahkeme heyeti duruşmanın basına ve izleyicilere kapalı yapılmasına karar verdi. Basın mensupları ve izleyiciler salondan çıkarıldı. BirGün'den İsmail Arı'nın haberine göre, basına ve izleyicilere kapalı gerçekleştirilen duruşmanın detaylarını anne Hasret Doğan paylaştı. Doğan yaptığı açıklamada, Fatıma Zehra Kınık Demir'in adli kontrol kararının da kaldırıldığını ifade etti. "Benim çocuğum öldü ve sorumlusu serbest" diyen Doğan şu ifadeleri kullandı: "Çocuğum 4 aydır toprağın altında, Zehra Kınık 4 aydır tutuksuz yargılanıyor ve ilk mahkeme sonucunda adli kontrolü kaldırıldı, yani imza da atmayacak artık. Benim çocuğum öldü ya. Hangi hakla, hangi vicdanla böyle bir karar verilebilir, nasıl hiçbir şey olmamış gibi serbest kalabilir aklım almıyor. Olay tam tersi yaşansaydı, benim oğlum şu an içerideydi." Doğan, devamında şunları söyledi: "Bu kadın psikolojim bozuldu, iftira atıyorlar vs diyerek, mahkemede mağduru oynadı. Üstelik benim karşımda. Hiç utanmadan. Benim kadar bozulmuş olamaz değil mi senin psikolojin? Benim canımdan can gitti. Biricik yavrum gitti. Senin psikolojin benim yavrumun canından daha mı önemli?